Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bir kez daha yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, şöyle Windows üzerinden arkadaşlar güncelleme şu anda geldi. İnşallah önümüzdeki 10 güne bakacağız. Evet, şu anda uydudan baktığımızda ise arkadaşlar şu anda Marmara'da hafif bulutlanmalar görülürken İç Anadolu'nun batısında, Marmara'nın güneybatısında arkadaşlar Orta ve Batı Karadeniz'de özellikle Güney Ege'de koyu bir yoğun bir bulutlanma var arkadaşlar. <clears throat> Yüksek bulutlar, yağış bulutları bunlar. Evet, şöyle geri sardığımıza bakalım arkadaşlar ne kadar, evet, nasıl ilerleyiş göstermiş arkadaşlar, ona bakalım inşallah. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, önümüzdeki bir saat içerisinde. Evet, şu anda Ege'nin arkadaşlar güneyinde etkili daha bir yoğun bulutlar bekleniyor. <clears throat> Evet, şu anda yağış durumuna hemen bakalım. Özellikle İç Ege'de arkadaşlar, evet, sağanak yağışlar şu anda görülmekte. İç Ege'de, İç Anadolu'nun, evet, Güney Ege'de arkadaşlar ve şu anda İç Anadolu'nun kuzeyinde, Marmara'nın doğu kesiminde arkadaşlar, pardon, İç Batı Karadeniz'de arkadaşlar, Batı Karadeniz iç kesimlerinde yağışlar şu anda görülüyor. Görüyorsunuz haritada zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Güney Ege, İç Ege ve Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde şu anda yağış var. Evet, şu anda inşallah önümüzdeki günlere bakalım arkadaşlar hemen. Evet, şöyle gök gürültülü fırtına durumuyla başlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz bu gök gürültülü fırtınalar bu zamanlarda artık iyice yoğunlaşmaya başlıyor ve yağışların artık arkadaşlar bir alanda kuvvetlenmesine ve genişlemesine inşallah neden oluyor bu yağışlar. Bu fırtınalar. Evet, yine Marmara'nın arkadaşlar batısında hafif olarak yarın görülebilir. Şöyle biraz daha ilerletelim. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar yine çok kuvvetli görünüyor şu anda. Bu fırtınalar baya baya bir şiddetli. Dolu içeriyor arkadaşlar. Dikkat diyelim. Bu fırtınaların çoğu özellikle mor renk. Evet, şu anda görüyorsunuz alt tarafta arkadaşlar. Renk haritasında en son moru gösteriyor. Yani en kuvvetli hali mor ve bu da dolu ihtimali var demek arkadaşlar. Orta Karadeniz'e, evet, Orta Karadeniz'e dikkat diyelim. Özellikle <clears throat> Yarın arkadaşlar Orta Karadeniz çevresi, Orta Karadeniz'in özellikle batı tarafında, evet, Çorum'un batı kesiminde arkadaşlar. Evet, dolu yağışları görülebilir. Yarın çok kuvvetli olabilir arkadaşlar bu gök gürültülü fırtınalar. Ve yine Trakya'da hafif gök gürültülü yağışlar görülebilir ki <clears throat> daha çok arkadaşlar Ege'de, İç Anadolu'da ve Orta Karadeniz'de görünüyor. Evet, şöyle yağış durumuna da bir bakalım arkadaşlar. Evet, bahsettiğimiz gibi arkadaşlar bu yağış haritası değildir. Bu gök gürültüsü haritasıdır. Yağış az olabilir fakat yağışın özellikle bu bölgelerde arkadaşlar ani bölgesel olarak gelişimiyle oldukça şiddetli olabilir arkadaşlar. Çok lokal bir yağış bekleniyor. Zaten dolu yağışı da arkadaşlar çoğunlukla böyle görülür. Lokal olarak gelişen yağışlarda. Evet, şöyle pazar gününe baktığımızda ise arkadaşlar yine öğleden sonralar etkili olan görüyorsunuz. Gök gürültülü yağışlar yine bayağı kuvvetli olması bekleniyor. Evet, şöyle Marmara'nın kuzeybatısında arkadaşlar Kırklareli çevresinde de yağışlar görülebilir. Yine batısında. Evet, pazar gecesi arkadaşlar yeni bir yağışlı hava sistemi inşallah etkili olmaya başlıyor şu anda görüntüye göre. Evet, özellikle pazartesi sabah belki İstanbul'da da bir yağış görülebilir ve öğlen yine Marmara genelinde arkadaşlar. Evet, sağanak yağışlar ve gök gürültülü yağışlar ihtimali olabilir ve Yunanistan çevresinde arkadaşlar yine gök gürültülü şiddetli yağışlar pazartesi bekleniyor. Ve özellikle arkadaşlar ayın pazartesi akşamından itibaren yağışların biraz daha etkinleşme ihtimali olabilir. Özellikle salı günü Marmara'da, İstanbul'da tekrar sağanak yağış görülme ihtimali var. Bu sistem çünkü Karadeniz üzerinden ilerliyor arkadaşlar şu andaki görüntüye göre. Evet, görüyorsunuz bir süper hücre arkadaşlar ihtimali şu anda bulunuyor. Karadeniz üzerinde. Evet, süper hücre arkadaşlar Karadeniz üzerinde görünmeye başladı. Evet, salı gecesi bir gelişme var arkadaşlar. Şu anda bir Karadeniz üzerinde bakalım bu yağış nereye doğru ilerliyor. Evet Allah. Evet, şu anda Karadeniz'e doğru ilerlememesi bekleniyor ama değişebilir arkadaşlar. Evet, şöyle görüyorsunuz Marmara'da arkadaşlar Karadeniz'de önümüzdeki çarşamba günü yağışların etkili olması bekleniyor.
Özellikle önümüzdeki Perşembe arkadaşlar Orta ve Doğu Karadeniz'de, yine Marmara'da, İstanbul'da, Trakya'da sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlar görülebilir. Evet, önümüzdeki Cuma ayın 10'u arkadaşlar. Şöyle bir tekrar öğleden sonraları etkili olan yaz yağmurları arkadaşlar, Haziran yağmurları Ege'de, Marmara'nın batısında, Batı ve Orta Karadeniz'in, İç Anadolu'da arkadaşlar, İç Ege'de etkili olabilir. Evet, tabi arkadaşlar bu sistem değişecektir. Bayağı bir değişken bir sistem inşallah öyle görünüyor. Evet, 11-12'si gibi arkadaşlar daha da kuvvetlenmesi bekleniyor bu sistemin. Gerçekten maşallah bayağı bir güzel yağışlar alacağız gibi arkadaşlar inşallah. Hem de bir yandan da serin havada ihtimali de var. İnşallah bir yandan da serinleyeceğiz gibi görünüyor şöyle. Yani maşallah bayağı arkadaşlar yazı da güzel geçiriyoruz. Ara ara bir serinleme de iyi gelecektir inşallah. Evet, sıcaklık durumuna bakalım. <clears throat> Evet, yarın yağışlarla arkadaşlar ülkemizin birçok kesiminde serinleme bekleniyor. Evet, görüyorsunuz zaten Ege'de, Orta Karadeniz arkadaşlar yağışlı, batı, özel Batı Karadeniz'de serinleme bekleniyor arkadaşlar. Yağışla birlikte 16-17 derece kadar düşebilir ki bu bayağı bir serin bir hava demek. Evet, şöyle pazar günü geçtiğimizde ise yine arkadaşlar yağışın olduğu yerlerde serin hava var fakat pazar biraz daha sıcak olabilir. Evet, pazartesi yine Batı Karadeniz'de, Orta Karadeniz'de arkadaşlar serinleme bekleniyor ve özellikle salı günü <clears throat> evet, özellikle salı günü arkadaşlar daha bir serinleme görülebilir. Kuzey kesimde bayağı bir serinleyeceğiz gibi arkadaşlar. Özellikle çarşamba gününden itibaren etkili olan yağışla birlikte artık neredeyse bir sonbahar havası görülebilir. Evet, yine de arkadaşlar tabii çok da soğuk olma ihtimali inşallah yok. Hafif bir serinleme, yani ferahlayacağız inşallah. Ama inşallah üşümeyeceğiz gibi görünüyor ama bir Karadeniz'de biraz üşümeler olabilir arkadaşlar. Çünkü Batı Karadeniz biliyorsunuz yüksek bir kesimi, yüksek dağlar çok olduğu için oralarda biraz daha soğuk hissedilebilir.
Evet, bu ayın özel arkadaşlar 8'den sonraki sistem bayağı uzun bir süre kalacağı için serin havalarda bayağı bir özellikle Karadeniz ve İç Anadolu'da etkili olabilir arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz gündüz bile 12 derece bekleniyor ama değişebilir tabi. Evet arkadaşlar, zaten maşallah yaza doğru içine doğru ilerliyoruz inşallah. Bu serin havalarda yağmurla birlikte iyi gelecektir inşallah arkadaşlar. Evet, önümüzdeki güncellemeler inşallah arkadaşlar haberiniz olması için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah yeni güncellemelerde bilgileri aktaracağım arkadaşlar. Bu sistem çünkü bayağı bir değişken bir sistem arkadaşlar. İnşallah bültenlerimizi kaçırmayın. Evet, şimdilik videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Güle güle.